Tekrar başlattım. Merhaba arkadaşlar, ben Alperen.
Bak.
Bugün sizlerle birlikte e, Bana Dedim Anla ve abisiyle beraber Piggy oynuyoruz.
Başla.
Bunu e, büyük bir ihtimal e, her videoda iki bölüm yapacağız. Neyse hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi hadi.
Ama bir bölüm de olabilir arkadaşlar yani. Çünkü az önce az önceden beri uğraşıyoruz, yapamadık. Daha birincisini.
Aynen öyle. O yüzden tekrar başlattık videoyu.
Geçemiyor muyuz oğlum biz burayı?
Geçilmiyor.
Space'e basıyorum. Ah bu neydi? Kafamıza bir darbe alıyoruz.
Şimdi yerlerini yerlerini ezbere biliyoruz değil mi?
Diyoruz. Evet ya biraz biliyoruz yani.
Şurada bir şey yoktu.
Bak aşağıda doğuyor. Tam kapının önüne doğuyor abi.
Bir şey diyeceğim. Bakın. Heh. Aa, tahta buldum. Durun durun, tahta buldum. O yukarıyı hemen tamamlayacağız. Bu arada yerleri değişik şu anda. Yerleri değişik. Tekrar uyarıyorum sizi.
Biliyorum. Ben de mor anahtarı buldum.
Bak ben bir tane ben bir tane şey taktım.
Kırmızıyı buldum.
Pense lazım bir yer.
üç saniye sonra şey çıkıyor. Domuzcuk uyandı.
Ben yukarıyı açtım.
Lav.
Yukarıyı açtım ben.
Turuncu anahtar şeyde bahçede. Mor,
Kırmızı da bende.
Bahçe açık mı? Kırmızıyı orada değil, yukarıda yukarıda git yukarı git.
mor, mor anahtarla ne yapacağımı söyleyin bana mor anahtar.
Git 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 git. Ben peşime taktım.
Gel kanka koş.
Peşimize taktık onu.
Aşağıda değil mi? Gelmiyor değil mi yukarı?
Yok gelmiyor.
Yok aşağıda.
Ben mutfakta senin o yaptığın şeyi yapıyorum şu an.
Kanka.
Açık mavi anahtar bende.
Bakıyorum.
Mor anahtar ne yapacağım? Bana bir söyleseniz.
O değil de Piggy Pingler.
Sen yukarıdaki o yeri açtın mı açmadın mı?
La kuzey dikkat. Yukarıdaki kırmızıyı açtım.
Tamam, ne çıktı oradan?
Oradan mavi anahtar çıktı, açık mavi.
Ya Piggy geliyor.
Onu ben aşağıya çekeceğim, dur. Tamam çektim.
Piggy'yi aşağı çek. Ben tamam adamsın.
Çektim çektim dur. Abi ama yukarı gidiyor gene.
Tamam bana geliyor. Sıkıntı yok. Ben aşağı indim tamam.
Evet evet burası önemli.
Bahçede kulübeyi açtım.
Bana bir şey söyle.
Aç canım benim aç.
Mor, anahtar, mor anahtarı görürseniz söyleyin tamam mı?
Tamam. Bu Aa burada mavi şey varmış lan.
Mühimmat bende.
Burada turuncu var. Turuncu var. Geldi. Ah ah ah.
Ben alayım.
F'ye bas, F'ye, F'ye bas.
Ha unuttum pardon.
Yanında enerji butonu var. O altı olduğunda mı ne yapabiliyor?
Lan oğlum buraya mı getirdim peki?
Oh burada burada dikkat edin.
Sende sarı mı var?
Evet bende sarı var.
Kimde?
Sarıyı Bodrum'dan açacağız. Geliyor.
Turuncu ne için kullanacağız?
Turuncuyu daha bulamadım.
Sen kaç Alperen?
Sen mi halledersin?
Sen kaç sen?
Bodrum'a inmesin de.
Kanka bana mor bulun mor.
Tamam, ben o kasayı açtım. Aa, kodu kodu buldum, kodu buldum. Turuncu anahtarlı kim?
Ben.
Tamam bekle.
<gasps> Ah, Piggy!
Git git, kaç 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 kaçmaya çalış ne olur.
Kaçtım ben.
Kodu buldum şu an.
Alper sen neredesin?
Ben kodu buldum, durun. Piggy'yi biriniz alsın peşine taksın.
Piggy, Piggy abi senin orada dikkat et.
Kan ne işe yarayacak Alperen bu turuncu?
Bekle, ben gördüm onun yerini, sen bana bırak.
O.
Bodrum'a gidelim biraz sonra.
O Bodrum'da işte turuncuya, turuncu anahtar Bodrum'da kullanılacak.
Abi sen Piggy'yi al, Piggy'yi al sen peşine tak, ben Bodrum'a ineceğim.
Almaya çalışıyorum.
Tamam götür sen. Götür onu.
Ama öleceğim gibi.
Ölmez ölmez.
Tamam, kilidi de şeyi de açtık.
Aa, sarı anahtar. Penseyi buldum, penseyi buldum.
Penseli git şey yap şey yap. Ee, o kaçacağımız yeri eş, şeylerini hallet.
Pardon.
Piggy'yi sen hala taktım peşine. Allah. Abi demeye kalmıyor ki. Demeye kalmıyor ya.
Yok Piggy peşimde ya. Git lan buradan.
Lan turuncu anahtar ne işe yarıyor?
Turuncu, turuncu anahtar.
Turuncu anahtarı bulacağız bekle.
O turu, turuncu anahtar güneyde değil mi?
Ben de.
Gel şu Piggy'yi o zaman şey yap, kuzey peşine tak gel.
Ben şeyi açtım oğlum lazer yerine. Burada ne var? Mavi diş mi? Bu ne oğlum?
Al onu.
Tamam. Penseyi bak burada bıraktım.
Tamam. Lüse bir de Pig'in Lüse.
Piggy burada, Piggy burada, Piggy burada.
Tamam Piggy'yi tak sen peşine güzel. <laughs> Turuncu anahtar gel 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 gel.
Neredesiniz?
Piggy orada kaldı Piggy. La turuncu anahtar güney gelsene şuraya.
Mutfaktayım ben.
Yukarı gel, yukarı gel. Piggy geliyor. Piggy'yi ben alacağım peşime. Şşt, Piggy gelsene lan şuraya. Ha, geliyor Piggy.
Gel şuraya.
Piggy bende, Piggy gel. Ha tamam. Piggy bende, ben onu mutfağa doğru götürüyorum.
Dur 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 çıkma çıkma. Gel. Gel gel buraya gel buraya gel. Gel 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 gel. Aşağıya aç, şuraya aç, şuraya aç bak.
Siz neredesiniz onu söyleyin, oraya yaklaştırmayacağım.
En aşağıdayım. En aşağı indik.
Bodrum mu?
Aa arabayla kaçamıyoruz değil mi lan? Ha, kod burada bir şey. Anahtar kodu var.
Ben hallettim onu.
Ha. E ne işe yaradı o zaman abi bu turuncu?
Pense bende ha.
Tamam ben kırmızı dişliyi buldum. Şey yapacağım.
Şey o yukarıdaki şeydeydi.
Aldım ben. Kırmızı pens, kırmızı dişli.
Ha burada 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 Piggy burada, Piggy burada.
Ya. Piggy geliyor mu peşinden?
Öleceğim.
Yok, gelmiyormuş.
E, F'ye bas.
Çalışmıyor şu an.
Tamam gel. Kapıyı önüne kapat tamam mı? Ben kapatmayacağım. Kap kapat.
Oğlum içinden geçiyor.
Yo bak kapattım önüne.
Çekici aldın mı? Abi çekici niye aldın?
Burada elimde.
Abi kapıyı açacaksın onunla.
Biliyor. Az önce açtım.
Hafızalarını.
Dur ben onu peşime alacağım.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim. Fatih
Aa!
Sen bekle ben en
Piggy geldi! Piggy geldi! Piggy aşağıda, evet Piggy aşağıda, ne olur gelin yardıma.
Aşağı mı indi o? Açtım kapıyı.
Ne istiyor şu anda?
Kanka Bodrum'un kapısını açın, geliyorum hemen.
Ne?
Bodrum'un aşağısı da.
Bodrum'un
Aa! Bize şey lazım.
Açtım.
Beyaz anahtar lazım bize. Kaçın oradan.
beyaz anahtarı biz nerede almıştık ya?
Hmm.
Hatırlıyor musunuz oğlum hiç beyaz sanki?
Şeyleri, dişlileri tamamlamamız lazım.
Aa, evet. Geçiş nerede ya?
Sarı anahtar burada.
Yeşil anahtar bir yere lazım mı değildi ya.
Abi burada şey var gel. Ay, Bodrum'a gel Bodrum'a. Çekiç sendeyse Bodrum'a gel.
Ne oldu ki?
Orada şey açılacak yer var gel. Üç dakikamız kaldı hadi. Gel.
Aha.
Şurayı aç. Şurayı aç.
Pense, penseyi kullandın mı?
Abi aç şurayı. Oradan eğil.
Babuş gerek var mı? Aha güzel lan yeşil. Kuzey gelmen lazım, aç şunu, aç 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 aç.
Hah. Silah.
Oo silah.
Bende.
Ha, mühimmat da burada. Mühimmatı da al. Heh, tam sıkabiliriz o zaman Piggy'ye. Sık Piggy'ye. Helal. Şurada da mühimmat var.
Gel gel, mühimmatı boş verin, kaçacağız.
Abi bak beyaz anahtarı. Abi beyaz anahtarı al çok önemli.
Aldım.
Tamam. Koş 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 koş.
Bas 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 kaçıyoruz.
Neredeydi beyaz anahtar? Evet çıkıyoruz hadi.
Koşuyoruz.
G G.
Evet arkadaşlar birinci bölüm bitti. Kaç dakika sürdü bu?
Bakıyorum şimdi. Evet, sekiz dakikada bitirdik bunu.